Devam. Komik anlar üç.
Şimdi ben de sana çalacağım. Hazır mısın?
Evet.
Aga be. Hamsi lan. Lan neden yapıyorsun bunu be? İnsanın kalbini niye kırıyorsun be Hamsi? Vay be.
Benim oynayışa bakar mısın? Hecarim gel oğlum. Hop tak. Çat.
Tak.
Çat. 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 Bak şunu yapmayı ihmal etmeyin beyler.
Değişti Shaco çalarsa, çalarsa G G var orada H P.
Oğlum R gitti.
Ne oluyor ya?
Bu bu her her oyun kazanılan bir taktik. A koşacağız, tamam mı? A koşacağız bak. Tamam, hızlı biraz. Vakit kalmadı.
Evet.
A koş, tamam mı? A koş.
Ya?
A koş, sadece A koş bak. Koş koş. Hayır, long short değil, short değil, long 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 gel, long gel. Dön, sık, ses yap, ses yap, ses yap, ses yap, ses yap. Ses. Dön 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 dön.
Ne diyorsun ya? Oğlum ben ulti bastım.
Kanka. Aa,
Aa, çakmak taşı okumuş o.
Ooo, nasıl basıyor?
O bunu ben bacanak yapacağın işi sen.
Benim adam nerede lan? Gittim Gittim.
Abi.
Gittim helal.
Ay.
Çok iyi.
Yaz.
Ay.
Helal. Oy, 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 oy. Ya aç.
Of baba ne yapıyorsun?
Bunun klibini Fenerbahçe'ye atın ya. Erol Hoca'ya atın bunun klibini.
altıncı dakikada yediğimiz bir hücum oldu. İlk kalemize gelen şut, o da gol oldu.
Son otuz saniye.
Helal helal.
Kim çığlık attı lan?
Helal
Çığlık kulağıma geldi a**ayım, ne oldu?
Bir dilim bırak a**ım ya.
Açım ulan açım. Yemek verin bana yemek.
Şekil yapma lan bana.
Tukan abi diye biri vardı. Senin için ne ifade ediyordu bu adam?
Abi yalan söyleyeyim, hiçbir şey ifade etmiyordu. <laughs> Yani arada bir bilgisayarda konuştuğum bir sestin abi. <laughs> Başka hiçbir şey değil.
Banlasanıza çocuğu.
<laughs>
Ben aşağıdan bakacağım.
İki kez, iki kez düşürdük zaten.
Ben aşağıdan bakacağım.
Nereden kesiyor lan?
Oğlum.
Bu nasıl buraya sıkıyor abi?
O ne lan?
Ne oldu lan?
Bu nasıl buraya sıkıyor abi?
O ne lan?
Ne oldu oğlum? Hazır hazır P U B G hazır, P U B G hazır. Cloudr Prime ile abone olmuş. Yusuf Furkan K L K N Prime ile Svoro otuz beş elli beş Prime ile Bilal Seeker dördüncü ayını kutlamış. Bilal'cim hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Volteras Prime ile abone olmuş. Zebani Ali'yi okuduk. Ee, Mete Reis üç T L atıp dünyanın en hızlı sedanı Full M beş olduğunu unutmayalım. İlk yarışı dikkate alma demiş. Hangi yarışı ya? Dur bakarız buna bir. Şu bitsin.
Ya ne oynadım be?
Packet loss oldu ya, packet loss.
Lan! Aa mermi yok. Nasıl yok? Lan o değil.
Allah. Oğlum bir yerde da çok Lan! Kötü olur ya böyle. Abi vursana bunu Kafaya.
Kafama sıkacak. Lan nasıl? Ya öldüm ama.
Görüş sağlıyor.
Tamam onu bana sal, onu bana sal.
Kim o nasıl düştü? Ulan o nasıl düştü?
Ben sana bekle, ben sana göstereyim.
Batuhan üstündeki kazak mı kıl mı?
Evet bu üstündeki kanka.
Kanka bu şakayı yapmazsam olmaz.
Arkadaşlar bu tarz oyunlarda, bu arada Outlast iki çok korkunç değil.
O yüzden fazla şey yapmayın.
Evet.
Evet. Evet.
Ne oluyor lan? Adam aa aşiret kavgası başladı. Kovalıyorlar domuzu. Ha!
Aga be.
Belediye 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 bitmiş durumda yani. Belediyenin cidden Allah belasını versin.
Bu adamın ses tonu çok şey değil mi? Her kelimesinde bir kıyafet gidiyor. <laughs> O nasıl bir ses tonu?
Abi sakin ol Soner abi, Allah aşkına sakin ol abi, sakin ol. Tamam sakin ol. Hallolacak abi her şey, halledeceğiz, sakin ol sen. Aman diyeyim ağzından kötü bir şey çıkmasın bak. Sakin ol, dur.
Çoraplarımı çıkarıyorum.
Dur.
Hop. Kilot gitti.
Bu zengin kızları niye abi hep güzel oluyor?
Abi.
Değil mi lan dedim ben.
Tayland Zelanda. Arkadaşlar, geride kalan tüm arkadaşlara başarılar dilerim.
Bombaya dikkat et.
Merhabalar.
Scout var. Scout var.
Ustam nereye? Ustam ben süreyim hemen. Ustam beni gideceğim yere götürürüz anam, götürürüz. Na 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 na. Ben de gelebilir miyim? Gelirsin yavrum. Devam. Stand car driving.
Ondan avradını.
Şimdi biz ne taraftan geldik? Öyle bir üç yüz altmış attık ki.
<laughs> Hasiktir. Ne diyorsun ya?
Ulan Ignite'ım olsa beş yüz kere kesmiştim adamı.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Sanki bir tek kendilerinde filan.
Ne oldu ya?
Bunlar çok sıkıntı.
Nasıl yani ya? Minyonlar ama.
Üstte, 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 üstte.
Akali bitiriyor, Akali bitiriyor.
Ben gidiyorum.
Oğlum biz de bir yerden bitiririz.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Lan ben niye base'e gidemiyorum?
Abi niye kimse tutmadı maçı? Oyun bitti. Kimse gitmedi, ben gidiyorum.
Oğlum niye saatlik yapıyorsun? Niye saatlik yapıyorsun?
Lan bu niye base'e gitmiyor şimdi? Gitmiyorum base'e, vazgeçtim.
Hadi bakayım. Adam. Ya ulan bu benim bulduğum yere niye koyuyorsun? Tam vermiştim yanı ya.
Makao orada, orada, orada. Oradan Makao.
Burada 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 burada.
Bir geldi ya.
Ulan ne oluyor bu? Düşüyor amına, koşuyor amına. Lan ne yapıyor oğlum bu?
Adamın böyle amına koyarlar müzisyen, onu da söyleyelim ya.
Dur oynasınlar.
You picking, you picking your man. <laughs> You picking your, you and you are talking. I can't understand you. First round to entry kill, you pushing C T and you are die and you are now talking. You are not understand. Koydum oğlum çocuğu. Neyini dinleyeyim ben seni? Aptal bu çocuğu maçı satıyorsun.
Ya bu ne yapıyor yine ya?
Ne oluyor lan? Lan!
Salak orospu öyle mi atılır?
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz, çağlardan çağlara.
Allah Allah. Abi Zekeriya izle, şey Zübeyir izleyin sadece ya.
Bak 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 bak.
Ay yanlışlıkla zıpladım ya.
Bu oyun çok kolay lan bu arada. Şükrü abinin çıldırışını hatırlıyorsunuz mu bu oyunda?
Oyna yok be, yok be chat. Şimdi boş ver oğlum. Ben böyle erken bitiririm, insanlar üzülür falan, gerek yok. Güzel, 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 güzel. Şunu da hemen şunu da